Merhabalar, bugün T R Cari'de tahsilat nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle gelir gider işlem listesinden yeni işlem diyelim. Buradan tahsilat yapacağımız müşterimizi seçelim. Erdem Bey'den bir tahsilat gerçekleştirelim. Açıklamaya ödeme yazabiliriz. İstediğinizi yazabilirsiniz. Burası önemli. Müşteriden tahsilatı seçiyoruz tahsil etmek istediğimiz için. Tutarımızı girelim. beş yüz seksen altı T L örneğin. Para birimi olarak Türk lirası seçtim. Eğer size dövizli işlemler gelmiyorsa dövizli işlemler nasıl açılır videomuz mevcut. Oradan izleyebilirsiniz. Ödeme şeklimizi nakit olarak seçiyorum. Buradan kredi kartı ve havale seçeneklerimiz de mevcut. Oradan seçim yapabilirsiniz. Nakit seçtim. Buraları size kalmış. Ee, bu kaydettiğimiz müşteri vade tarihi diyor ama peşin çalışılan bir müşteridir diye bir not geldi bize. En başta müşterimizi kaydederken peşin çalışılan bir müşteri olarak kaydettiğimiz için bu bilgi geliyor bize. Buradan makbuz numarasını da istediğimiz şekilde yazabiliriz. Ben kaydettikten sonra işlem hareketleri sayfasında yaptığım işlemi görmek için işlem hareketleri sayfasını seçiyorum. Kaydettikten sonra beni o sayfaya gönderecektir. Evet, gördüğünüz gibi beş yüz seksen altı T L alacak olarak düştü. Buradan tahsilatımızı da tahsilat makbuzu olarak buradan görebiliriz, yazdırabiliriz, WhatsApp ile paylaşabiliriz, mail ile müşterimize iletim sağlayabiliriz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyoruz.